Merhaba arkadaşlar, bu videoda Wifi alanı genişletme nasıl yapılır onu göstereceğim. Göstereceğim yol umarım yararlı olur arkadaşlar. Mesela 2-3 oda ötede modeminiz var ve sizin olduğunuz yerde telefonunuz veya başka bir cihazınız o Wi-Fi'yi görmüyor veya çok az çekiyor arkadaşlar. Bu sorunu az da olsa çözmeye çalışacağım. Bize gerekli olan smart destekli bir TV ve etrafında bir modem. Arkadaşlar, kesinlikle smart destekli olan bir TV bize lazım. Yani akıllı bir TV. TV'nizde smart desteği varken bu durumda da zaten soft up bulunması lazım arkadaşlar. Soft up tüm smart TV'lerde bulunuyor genellikle. Ama her TV'de farklı yerde olabilir. Bunun için biraz TV'nizi kurcalayıp bulmalısınız arkadaşlar bunu. Şimdi ben uygulamaya geçiyorum arkadaşlar. Benim TV bağlı olduğu interneti önce size göstereyim. Bağlı olduğu internet arkadaşlar Ulusoy Home. Şu an bağlı olan modem yani Wi-Fi Ulusoy Home. Şimdi benim TV'de ayarlar bölümünde soft up bulunuyor. Yani ayarlar bölümünde ağda soft up bulunuyor. Soft up'ı açtığımızda yeni bir Wifi alanı oluşturacağız arkadaşlar. Yani eski modem Wi-Fi'sinden hariç yeni bir Wifi alanı oluşturacağız. Tabi o eski Wi-Fi'den aldığı internetle yeni bir Wifi alanı TV'miz oluşturacak arkadaşlar. Şimdi bunu açalım arkadaşlar. Burada güvenlik anahtarı zaten açacağı isim orada yazılıyor. Bu da şifresidir. Açalım arkadaşlar. Evet. Açıldı şu an. Cihazımıza gelelim şimdi arkadaşlar. Wi-Fi'mizi açalım. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi eski aldığımız Wi-Fi Ulusoy Home. Şu an gördüğünüz iki nokta çekiyor. Şimdi yarattığımız Wi-Fi ise burada TV LG yazıyor arkadaşlar. Basalım arkadaşlar. Şifresi orada yazıyordu zaten. Evet, şifre yazdım. Şimdi bağlanalım arkadaşlar. Bağlandık. Bir internete girelim. Şöyle deneyelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bizi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu gibi videolar daha çok gelecek arkadaşlar. Lütfen destek çıkın. Teşekkürler.